İyi misin Fatma abla?
İyiyim Allah aşkına.
Dün ne yaptı? Çok sinirlendin. Neden? Kime sinirlendin en çok?
Boş ver. Bir şey demeyeceğim artık.
Hayır hayır ben seni soruyorum. Yani o duygunu soruyorum. En çok kime sinirlendin? Bak bugün çok önemli iki tane bandım var. Yani hepinizi mutlu edeceğini düşündüğüm iki band. Ama neye sinirlendin dün? Kime mesela? Kızına mı, dünürüne mi?
Boş ver. Olsun, o benim içimde kalsın.
O senin içinde kal.
Bana sinirlenmiş.
Ama şimdi, he?
Bana bana. Öyle haber geldi.
Ben aslında e, hepinizin birbirini çok sevdiğini görüyorum. Fakat bazen gerçekten talihsiz olaylar insanların aralarına böyle derin ayrılıklar açıyor. Özellikle ailelerin arasında ama et tırnaktan ayrılmaz.
Hiçbir zaman ayrılmaz.
Yine, he, evet, yine evlat evlattır, anne annedir. Ne kadar kızsan da küssen de ne olsa da
Gayet tabii, gayet.
O acı senden gider.
e, aynen öyle. O yüzden birbirimize sözlerimize de dikkatli olmak lazım. Bakın bugün şimdi iki tane önemli bandım var. Ya çok enteresan. Ee, şimdi ben önce şu Gediz Irmağı meselesine girmek istiyorum. Böyle dakika bir gol bir. Şimdi e, Fatma Hanım hatırlarsanız dediğim gibi Fatma Hanım'la hep böyle sürekli arkadaşlarımız konuştuğu için Fatma Hanım da böyle parça parça şeyler hatırlıyor. Fatma Hanım en son Mehmet Karahan onun iddiasına göre öldürüldükten sonra Cemal Durmaz tarafından İzmir'e gönderildiğini iddia etmişti. Başta tutsaktı falan ama sonradan anlıyoruz ki yine senin anlatımlarından ee, ve Onur Gülistan'ın anlatımlarından e, Cemal Bey'le sürekli görüşüyorlar. Ben bunu başta nasıl olabilir diye düşünmüştüm. Sonradan Cemal Bey bütün ev sahiplerini falan da arayınca Onur Gülistan'ın bu sözüne itibar ediyorum. Ee, Cemal Bey arıyor Onur Gülistan'ı, diyor ki Fatma Hanım'ı gezdir. Yani Cemal, şey, Onur Gülistan iddiası bu. O da diyor ki ben de onu işte Kemeraltı'na götürdüm. Sonradan sen dedin ki beni hayvanat bahçesine götürdüler. Sonra dedim bir mısır tarlasından bahsedildi. Bir izleyicimiz dedi ki mısır tarlası kiralamıştı Onur Gülistan eşinin üzerine. Hiç onların çiftçilikle falan bir alakaları da yok. Biz de o dönem şaşırmıştık. Onur Gülistan biliyorsunuz ona da açıklık getirdi. Cemal e, Durmaz dedi bana orada bir şeyler ekelim para kazanacağız dedi. Biz de en son çok hiç adını duymadığım bir bitki aronya. Bilin, bilindik bir şey mi o? Ben bilmiyorum valla, cehaletime verin. Aronya diye bir bitki ekmek isterlerken devlet teşvik verecek diye onun tohumunu bulamadıkları için bitkisini, fidesini her neyse mısır ekmişler. Ondan sonra işte bana Cemal Durmaz o aronyayı da getirmedi, dolandırdı diye anlatıyor. Sonra mısır ekmişler, mısır da yanmış falan filan. Mısır tarlalarından bahsetti. Hayvanat bahçesinden bahsetti. Bir de nereden bahsetmiştin?
Biz e, piknik gittik. Pikniğe gitmiştik o gün.
Heh.
Bir pikniğe, bir hayvanat bahçesine gittim ben zaten.
Üç yer söylemiştin de şimdi unuttum.
Evet.
Şimdi izle, izleyeceğiz. Şimdi biz Fatma Hanım'ın işaret ettiği yer, işaret ettiği yerleri bir çektik. Fakat bunu ekrana veremedik. Şimdi bunları şey bahsederken, Fatma Hanım bahsederken Onur Gülistan yine yayında değil. Ekip arkadaşlarımıza dedi ki Fatma Hanım'ın bahsettiği yer neydi yeri? Gediz Deltası denilen yer. Yani bizim <coughs> Fatma Hanım'ı götürdüğümüz mesire alanı Gediz Deltası.
Karagöl değil. Hani Fatma Hanım'ın anlattığı Karagöl'dü, orası değil dedi. Ama biz bunları yayında hiç konuşmazken, şimdi ben önce size Fatma Hanım'ın işaret ettiği yerleri izleteceğim. Bize bir izleyicimiz aradı, bir hanımefendi aradı. Ve dedi ki Fatma Hanım'ın cinayet işlendiği söylendiği tarihte, yani iki bin on yedinin soğuk bir ayıydı. Ocak olur, Şubat olur, kış ayıydı. Ben tam tarih veremem diyor hanımefendi. Ee, bu Gediz Deltası'nın <clears throat> orada bir tane köprü var. Köprünün oraya bir tane araba yanaştı. Arabanın içinden bir çuval indirdi arkadaki adam. Ee, fakat bir insan cesedi olması çok muhtemel. Çünkü böyle içeri doğru oturup çökmüş durumdaydı. Ve o köprüden aşağıya attı. Ee, beyaz bir arabadan bahsediyor. Ee, çuvalın bir insan sığabilecek büyüklükte olduğunu söylüyor. Yanında e, şoför arkadaş da varmış. İkisi beraber de izlemişler. Şimdi başta bunu ver, verip verseydim hani acaba hani hanımefendi benzetebilir dedim ama hanımefendi hiç bu Gediz Deltası falan filan hikayelerini duymadan bunu anlattı ve oraya da gittik baktık, orada da mısır tarlaları var üstelik. Şimdi e, önce Fatma Hanım'ın ilk işaret ettiği, hani aradan beş yıl geçtikten sonra aklına geldiği için bana, beni eşlik yaptılar, bana gezdirdiler dediği yerleri bir izleyelim. Sonra da o hanımefendiyle görüntülü konuşarak işte o çuvalın atıldığı yeri izleteceğim size.
Göl, hayvanat bahçesi, mısır tarlası. Ablası Mehmet Karahan'ın gömüldüğü yeri biliyordu. Bugüne dek pek çok iddia gündeme getiren, her açıklamasıyla hayrete düşüren Fatma Karadağ'a göre kardeşinin gömüldüğü üç yer olabilirdi.
Nereye gömülmüş olabilir diyor, bu anlatıyor. Manisa-İzmir arasındaki belediye parkı. Göle yakın bir yerde oturduğumuz iki yüz kadar haneli bir köy gördük. Gölün etrafı tellerle çevriliydi. Bir at vardı.
Evet, çevrilikti.
O at göle düştü ve balçık içine çekti. Kimse çıkaramadı. Belki de Zeynel beni karısıyla eve bıraktıktan sonra Cemal'le oraya gitti ve kardeşimi oraya attı.
Fatma Karadağ'ın iddiaları ve anlatımları üzerine bahsi geçen noktaları tespit edebilmek için haber ekibimiz harekete geçti.
Fatma Karadağ'ın iddiasına göre bu gölün çevresinde tel örgüler vardı ve bir at burada balçığa saplanarak göle düşmüştü ve kimse kurtaramamıştı. İşte on dokuz hektarlık bir alanda bulunan bu Karagöl Tabiat Parkı'nın içindeki bu gölün de altı balçık ve çamurla kaplı. Yine Fatma Karadağ'ın iddiasına göre göle giden yolda iki yüz haneye yakın bir yerleşim yerinin dikkatini çektiğini söylemişti bize. İşte arkamızda Yamanlar Köyü var. Burası göle on dört kilometre mesafelik bir alan.
Fatma Karadağ'ın D J Gezgin'in gömülmüş olabileceğini söylediği bir diğer nokta ise hayvanat bahçesiydi.
Fatma Karadağ'ın bahsettiği bir diğer yerde arkamda gördüğünüz Sasalı Hayvanat Bahçesi. İddiası Onur Gülistan'ın o gün yanında getirdiği tavşanları içeri götürürken içeride keşif yaptığı.
Fatma Karadağ'a göre öldürüldükten sonra kardeşinin gömülebileceği bir diğer yerse sevgilisinin arkadaşının eşi adına kiraladığı mısır tarlasıydı.
Hayvanat bahçesinden çıktıktan sonra Menemen'e doğru yaklaşık on bir kilometre sonra hektarlarca mısır tarlası karşımıza çıkıyor. Buradaki herhangi bir mısır tarlası aslında Fatma Karadağ'ın yol güzergahında gördüğü mısır tarlası olabilir. Fatma Karadağ'ın söylediği yerleri tespit ettikten sonra iddiaların odağındaki Onur Gülistan'la görüştük ve Onur Gülistan daha önce Karagöl'e kesinlikle Fatma Karadağ ile birlikte gelmediklerini ve geldikleri yerin Gediz Deltası olduğunu söyledi.
Bu bilgi üzerine Fatma Karadağ'ı görüntülü olarak aradık, bahsi geçen mesire alanına gidip gitmediklerini sorduk.
Fatma Hanım, şu anda bahsedilen Gediz Deltası'ndayız. Tespit etmenizi isteyeceğim. Bahsedilen yer burası mıdır? Ne yazdığını hatırlıyor musunuz kapı girişinde?
Belediye yazıyordu, belediye. O pulluklar mulluklar yoktu orada.
Girişe gitsin bir ya. Pullukları sonra koy, sonradan koymuşlardır.
Bahsettiğiniz yer burası değil mi?
La.
Değil.
Onur Gülistan'ın iddia ettiğine göre burada mangal yapmışsınız.
Hayır.
Geldiğimiz yol da burası.
Hayır, değil.
Buraya gelmediniz hiç.
Hayır. Oraya yalan söylüyor Gülistan. E, göl de yok orada. Ufak bir göl.
Bakın şurada Gediz Deltası'nın kapaklar var.
Hiç buraları görmedim. Asla.
Peki acaba Fatma Karadağ hedef mi şaşırtıyordu yoksa yer mi gösteriyordu? Gerçekten de Mehmet Karahan bu noktalardan birine gömülmüş olabilir miydi?
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.